Taklacının taklacıda taklası varmış. Taklacı taklacıdan taklasını istemiş. Taklacı taklacıya taklasını vermeyince taklacı taklacıyı taklaya getirmiş. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Egg Wars oynuyoruz ve yanımda Sarp Atilla var. Sarp'cığım hoş geldin.
<laughs>
<laughs>
Hoş bulduk abi.
Abi bu sefer çok yavan bir hoş bulduk oldu Sarp. Hoş bulduk Selim abi.
Abi.
<laughs>
Hoş bulduk abi. Alayını kunduma getiriyor muyuz?
Evet oğlum, işte senden beklediğim olay buydu ya.
<laughs> Beklediğim enerji bu.
<laughs> Aynen.
Abi biliyorsun ben bu, bu haritada paso kundum operasyonuna giriyorum.
<laughs> Aynen belli kardeşim, belli yani.
Kesinlikle abi.
Tak.
Ben şimdi yaptığım yolu geri kazıyorum. <laughs> Çünkü adam, adamlar beni korkuluk gibi bekliyor.
<laughs> Ciddi misin?
<laughs> Aynen.
Bu sefer kundum, bu sefer kundum yemedi oğlum.
Abi bu sefer kundum yemedi, bakalım ne olacak. Bak Ege patlamış bunun.
<laughs> Ulan Sarp, yap, Sarp yapacağın iş buydu oğlum senin ya.
Ya abi ben o kadar geldim ya. Diamond üst katta haberin olsun.
Aynen, tamam abi. <laughs> Yalnız e, geçen de biz videoda söylüyoruz üst katta diye. Bayağı bir yorum gelmiş.
Aynen ben aynen.
Lan oğlum videoları izlemiyor musunuz ya?
<laughs> Selim Bey sinirlendi abi, evet.
<laughs> Selim Bey sinirlendi. Makro kullanan adam noob'dur ya. Bu kadar basit ya.
Kesinlikle abi. Bizim ek güvende değil değil mi?
Yok abi değil.
<laughs> Abi dur, abi kunduma geleceğiz bak gene.
Abi vallahi patlayacak. Hadi bakalım çabuk. Öldün mü?
Kunduma geldi be.
Taklaya geldi.
Onu kırsana sen oradaki.
Tamam. Tamam.
Ulan Sarp Atilla kendi kundumcu ya. Yer mi lan öyle şeyleri?
<laughs> Oldun mu vuruyor? Makrocu seni. Kaka makrocu.
<laughs> Kaka bak diyor.
<laughs> Lan.
<laughs> Ne oldu oğlum? Oğlum adam bize sökmez lan. Öyle ters döndürüm işte. <laughs>
Araba yap.
Taklaya geleceksin. Abi bu arabayı ne kadar da yaptık? on beş saniye sürdü değil mi?
Ya biraz biraz hızlı yapmış olabilirim, evet.
Hoppa.
<laughs>
<laughs> Abi şöyle bir döne... Lan taklaya geldim. Harbiden taklaya geldim.
Taklaya geldin abi.
Abi taklaya geldik ya. Evet Sinan. Yürüyen uçağı.
Ben
Ya bu çocuk aslında kafasında ne düşündü ya o cevabı verirken? Hani ne keşfetmek isterdim?
hiçbir Yani uçak. Orada.
<laughs>
Bence beyne error verdi orada. Başka bir şey olamaz yani.
Aynen. Direkt mavi ekran abi ya.
Evet. Abi şunun simesi olacak ben de bilmiyorum ama olur yani.
Olur olur abi olur. Hadi bakalım arkadaşlar.
Abi.
Tunç mu? Ulan Tunç. Tunç arkadaşlar gelecek ya. Bu aynen.
Çok gelsin abi ya bu seri olsun.
<laughs> Troll troll işler yapar var ya.
Onsuz olmaz.
Kuyruk kuyruk.
Tamam, tamam geliyor.
<laughs> Ne bağırıyorsun? Ha, ne bakıyorsun?
Ne var mı? Çocuk mu var burada?
<laughs> Ne bakıyorsun? <laughs> Tunç işte ya. Ulan Tunç'tan öğreniyorum bunları hep ya.
Budur. <clears throat> Em,
Şu iki tane yeter ya.
e, em, şimdi böyle he.
<laughs> Yalnız adamın kodcu olduğu nereden belli? Em, <laughs> Adam, adamın kodcu olduğu nereden belli ya?
Düşünüyorum. Şimdi
Nasıl yürüteceksin ya?
tabii onlar denedi.
Abi adam abi harbiden yürüyen uçak oldu.
Görmemişsindir.
Abi.
Ne sandın abi?
<laughs>
Yapamam mı sandın ha?
Arkadaşlar çok güzel olacak ya. Süper olacak.
Dur. Çok güç gerekiyor.
Yürü bakayım biraz.
Çok güç gerekiyor.
<laughs> Abi yürüyen uçak. <laughs> Uçak değil ama bak uçak.
Dur bitirelim şunu. Oluyor.
<laughs>
Tamam mantıken oluyor.
Oğlum çok komik ya. <laughs> Yürüyen Uçak iki sinemalarda.
Olduğu kadar ya.
Dur dur bir tur ver abi, bir tur ver. Ulan çocukken böyle ye- arkadaşlar yeni bisiklet alırlardı.
Süper abi. İyi bir ya.
Taklaya geleceğiz. Taklaya geleceğiz oğlum. Oha lan yuh. Abi şşt, oğlum.
Abi kayanın üstüne çık.
Abi çıkarım ama bak.
Yalnız ya.
<laughs> iyi, iyi, iyi tekme atıyor. Dur bir dakika, geri gel geri gel geri gel. Hoş bulduk Sarp. Taklaya geleceksin Sarp.
Abi niye ben geliyorum ya?
<laughs>
Milleti getirelim abi.
Sen geleceksin Sarp çünkü Takla King'le video çekiyorsun o yüzden.
<laughs> Sen geliyorsun. <laughs> Abi evet arkadaşlar, kazanmıştım abi.
Tamam, niye reklam yapıyorsun şimdi? <laughs> Kazandım bir de tek başına oynayayım.
Kazanmıştım abi. E, tabii abi ya, ayıp ediyorsun. Abi takım çok iyiydi, çaktırma.
Ya adam. <laughs> Sen pro bir takıma düştün değil mi sen?
<laughs> Aynen abi. Bizim takım var ya, herkesi patoküte patlattı abi. Abi medieval haritası.
Evet abi aynen.
Üst katta diamond var.
<laughs>
<laughs>
Aynen abi. Üst katta Diamond var arkadaşlar.
Abi üst katta da <laughs> Abi gözünü seveyim.
Duydunuz değil mi sesini?
Bak şimdi. Foto verseydin ya yazmış.
Aa, hadi ya. Bizim tak...
Bizimkileri kundumu <laughs> getirmişiz. Ya abi kundum kundumu çekermiş boşuna dememiş atalarımız.
Aynen. Kundum kundumu çeker.
Aynen. O yüzden bizimkilere denk geldik.
Arkadaşlar.
Abi dur ya, fazla gaz, ipra gaz. Oo.
<laughs>
Abi biri bana saldıracak. Biri bana saldırıyor. Ulan diamond'ları almıştım, öldüm.
Öldün mü? Ben geliyorum abi.
Aynen. Ortaya gidip onu indirsen abi.
Abi gidiyorum ortaya, çok sinirlendim. Çok sinirlendim Sarp.
Aynen. Çok sinirlenip git zaten abi.
Dur. Lan!
Ulan abi. Ha yok, sen ölmedin.
Taklaya geldim sana.
<laughs> Abi geliyor. <laughs> İkimiz de aşağı düştük. Buradaki patlat.
Evet. Ya abi adam zırh almış, çabuk. Çabuk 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 çabuk.
Abi <laughs> abi kapışmaya bak çabuk. <laughs> Çabuk.
Çok deli, çok deli, çok deli, çok deli.
Hadi.
Geleceksin.
Lan! <laughs> Abi yanlış yaptım, yanlış yaptım.
Bir bakalım bence. Hiç gitmedik ha böyle tepelere falan.
Yüksek yüksek
<laughs>
sandık koymamışlar.
Ya oğlum yalandan haritayı büyütmüşsünüz. Nerede sandık?
Ay.
Sinemalarda.
<laughs> Abi ama da var ya.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.
Hoşça kalın.